Aynı sezon Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Beşiktaş, İsveç'in Malmö takımıyla eşleşti.
Persson, kafa ve top ağlarda. Metin ortasını yapıyor. Feyyaz ve gol! Feyyaz şut ve ikinci Malmö golü filelere gidiyor. Şenol gol pozisyonunda. Şenol pasını veriyor. Feyyaz ve beraberlik golü. Gol! iki iki. Ve inanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon. Şimdi Malmö, Malmö'de üç iki önde.
Şanssız bir e, pozisyon oldu. E, bu konuda neler söyleyeceksin? Gerçekten sonuç olarak Beşiktaş iyi bir sonuçla döndü. Fakat en büyük şanssızlık bir futbolcunun başına her maçta gelebilir. E, düşüncelerin e, ve görüşlerin nedir Recep?
İlk önce benim yani kendi kaleme attığım golden dolayı mağlup olduğum için üzgünüm. Ama burada onları eleyeceğimize inanıyorum. İnşallah burada daha iyi bir sonuç alıp ikinci tura çıkacağız.